Şunu hiçbir zaman unutmayın ki kardeşler, kim hakka çağırmışsa insanların birçoğu haktan hoşlanmazlar ve hakka davet edenlerden de hoşlanmazlar. Yani sen ne kadar güzel ahlaka sahip olursan ol, kavminin içerisinde ne kadar tanınmış, büyük bir konuma sahip olursan ol, sen tevhid hakikatiyle gelmişsen, hakka çağırmışsan şunu bilmelisin ki insanların çoğu haktan hoşlanmayacaklar. Ve insanların çoğu hakkı getirenden de hoşlanmayacaklar. Allah Azze ve Celle ayeti kerimede buyuruyor ki لَقَدْ جِئْنَاكُمْ بِالْحَقِّ وَلَاكِنَّ أَكْثَرَكُمْ لِلْحَقِّ كَارِهُونَ. Andolsun ki biz size hakkı getirdik fakat sizin birçoğunuz haktan hoşnut değilsiniz. Sizler haktan hoşlanmıyorsunuz diyor Allah Azze ve Celle. Gerçekten de insanlar haktan hoşlanmazlar. Yani sen insanları tevhide davet ettiğinde, insanları Allah'ın tertemiz şeriatına çağırdığında ne zannediyorsun? Hemen insanlar senin davetine icabet edecek mi zannediyorsun? Veya birileri sen insanları Allah'ın dine davet ettiğinde senin davetinden rahatsız olmayacağını mı zannediyorsun? Elbette ki insanlar bundan hoşlanmayacaklar ve birileri de hakka davet edildiğinde buna engel olmaya kalkacaklar.